Geldim. Ba.
Bade çöktü Bade.
Bade! Sakinim.
Ya altın gelmiyor.
Sakinim.
Altı altınım şu an. Heh, geldi.
Ya var ya ensesine bir tane şaplak koyacağım Allah'ım ya. Altınları bana ver Bade. Bade. Bade.
Kullandım hepsini. Ya ben kılıç alıyorum ya.
Ya yatağı da kaplamıyor ya. <laughs> Shut the fuck.
Tamam, yatağı, yatağı kapatıyorum. Ağlamasana ya.
Ya durun bir abi.
Mavi geliyor mavi.
Tamam geliyorsa gelsin Allah'ım yarabbim. Üç kişi bir adamı öldüremiyorum yani. Dur dur çık çık. Ananı
Dört elmas gitti. Dört elmas dört.
Anasını. Heh Allah'ım sana.
Ben etrafını kapamaya iyice çalışıyorum. <laughs>
Tamamdır şunu bir şey yapalım.
Dört elmas gitti bu arada.
Tamam iyi oldu bu bu arada. Elmas işi. Shut the fuck up. Oğlum havaya nasıl tahta blok koyabildim ben o?
Ne?
Eren help me.
Tamam. Ya bro ya. Oha mı? Öldüm ki. Ay yaşıyorum lan. Ay sıçtımın ağzına. Sakin. Allah'ım. Allah'ım Bade sen benim sinirlerimi sınırlarına mı zorluyorsun ya Rabbim? Kazana çökme diyoruz. Kazana çökme çökme. Ana.
Neyi çökmeyeyim?
Ya Rabbim başına çökme neye çökme?
Ne diyorsun ya? Anlaşılmıyor ki.
Allah'ım Bade!
Ay!
Adamın bir canı var. Tam sadece bir kere dokunacağım. Yumrukla dokunsan gidecekti. Bak yumruk yumruk. Kılıç mılıç hadi yumruk ulan. Dokunsan gidecekti.
Ya ben ne yapayım ya? Ben
Ya ben ne yapayım ya? Sol tıka basmayı bilmiyorum tamam mı? Allah'ım. Allah'ım kanserojen hücreler geçiyor bu bahanemden ya.
Ne oldu ya?
Ay ay.
Ya ben ne Yapabilirim? Ben orada şurada kırmaya çalışıyorum.
Bade ne yapabilirsin biliyor musun? Ne yapabilirsin biliyor musun?
Görmedim.
Sol tıka basabilirsin.
Görmedim, görmedim.
Lan neyi görmedin? Kabak gibi duruyor, sana saldırıyor. A F K durmuş gibi. Sen görmedin. Sen ne yaptın biliyor musun? Sen gördün. A F K kaldın. Allah'ım yarabbim. Sen bilirsin ya Resulallah'ım.
Özel yarabbim. Kolaysa sen oyna bilmeyerek.
Ulan adamın bir canını bırakan kimdi? Bir tane yumruk vuramıyor da hala bana laf atıyor bile.
Sesin gelmiyor, sesin gelmiyor.
Allah Allah.
Sesin gelmiyor.
İşi gelince tabii sesi gelmiyor. Allah Allah.
Ya cidden gelmiyor. Çok abuk subuk geliyor sesin.
Az daha bu suluk gelsin de anlama beni.
Eren. Var.
Ee,
Kayra çabuk git, çabuk git. Bu çabuk çabuk. Hemen çöküyor hemen. Heh.
ya hayır. <laughs>
Lan sana şükür ya. Altınları bana verin, altınları bana.
Altınları Eren'e ver Bade. E'ye bas.
Bade. Bak.
Altınları
Q'ya basacaksın. Q.
Ya ben demir kılıç nasıl alayım? Demir kılıç.
Lan taş kılıç al, taş kılıç. Demir kılıca ne yapacaksın? Allah Allah. Hemen demir kılıca basmalıyım. Eee?
Ortaya güzel. Beyler iki tane zümrüt çaldım geliyorum, yardım lazım.
Tahta kılıçla kaybedersem görürüm seni.
Yatak gidecek.
Yok gitmez. Lan dur.
Eren yatak gidecek yatak. Adamlar geliyor adamlar.
Tamam tamam gelsinler.
Saldırın, atak matak yapın, bir şeyler yapın.
Tamam tamam yaptık. Tamam. Bade çık. Dur. Ha sen değilsin. Tamam okey. Tamam kestim. Tamam sıkıntı yok. Geri geri. Geri gel.
Oh!
Bade çökme, Bade çökme, Bade çök. Bade çök.
Lan bade ne çöküyor?
Kayra. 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 Kayra gel. Kayra bana bak. Bana bak. Bana bak. Hah.
Bade çök diyorlar. Ben çok biliyorum sanki oyunu.
Bir şey isteyebilir miyim? Bir yatağın yünlerini kaplamayı ya- yardım eder misiniz?
Ben zaten inanılmaz biliyorum. Zaten o yüzden. Bade çök, bade çök. Çok biliyorum ben.
Bade çökme diyoruz. Çök demiyoruz ki ya. Allah Allah.
Niye kırıyorsun?
Adamlar geliyor adam.
Tamam onu ben de farkındayım.
Yatağı kapatın, adamlar geliyor.
Oğlum yatak kapalı zaten şu anda. Ben nah kırar da şimdi. Hı! Amına.
Gel gel. Kaçtı lan. Üstüne atlayacak Eren.
Tamam atlarsa atlasın. Önemli değil. Önemli değil. Kılıçımı atarım ben, geri, gerisi bana. Hadi bakayım. Bu ne ya? Benim yukarı çıkmam lazım ya. Aa! Oye! Ya sakin ol, bağırma artık ya. Allah Allah. Kulağım sağır oldu, yemin ediyorum, bağırma. Tamam tamam dur. Dur bizde o bizde. Aferin Bade. Tebrik ederim. Gel.
Arkadaşlar
Sakin.
Gittiler.
Her şey kontrolümüz altında acı.
Benim ilk oyunum bu, ben ne yapayım?
Yeşil de Allah razı olsun vallahi, yani yatağı kaplamamızda birazcık daha yardımcı oldu. İyiyim.
on on
Gidiyorum adama, gidiyorum adama, gidiyorum adama. Oh shit, gitmiyorum, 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 gitmiyorum. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Let's go. Yakalayamaz ki. Shut the fuck up.
yardıma geldim.
Shut the fuck up. Çabuk gel, çabuk. Kes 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 kes. Kes. Kayra. Allah'ım yine çökmüş. Yine çökmüş. Allah. Ay bana bir şeyler oluyor. Allah'ım bana bir şeyler oluyor. Niye çöküyor bu? Aa! Sakinim. Çöküyor işte. Çökme diyoruz, çöküyor. Çökme diyoruz, çöküyor. Allah'ım bana sabırlar olsun ya Rabbim. Bana sabırlar olsun ya Rabbim. Neyse hadi keselim. Oğlum bu nasıl bir yola? Vallahi hiç uğraşamam. Yolumu yaparım, bakarım keyfime. Tak. Tak tak.
Oğlum yeşilim yatak çok dandik.
Are you serious right now bro? Yeşilin yatak nasıl yok oğlum?
Kanka adamlar yatak dandik kaplamış. Sadece bir, bir tane pembe kaplamış.
Dur beraber dalak. Eren bir daha bir dakika beraber dalak. Beraber. Beraber dalak.
Ya!
Ya bağırma bağırma Allah'ım ya Rabbim.
Eren dur destek.
Öldüm ki. Öldüm öldüm net öldüm. Oh! Kayra üzgünüm. Ama yaşamsal faaliyetlerimi bitirmek üzereyim. Bay bay kanka.
Hayır! Ya kaç! Ya.
Öldü. Elinize kaldı.
Ya bir arkamda var biri ya. Ya git. Ya.
Allah kahretsin. Tek kaldım. Allah kahretsin. Öleceğim. Ya geliyorlar. Geliyorlar. Sıçtım ki. Sıçtım ki. Ah, bittim bittim. Bitti ki. Girdi bana, girdi bana, girdi bana, girdi bana.
Eren bizim oynayamaz.
Aa oğlum dur dur dur. Katil kim oynayacaktı? Katil kim oynayacak?
Beni çekeceksiniz değil mi?
Evet. Katil kim oynayacağız? Bekle şimdi. Ya bla bla. Oo. Oğlum. Kayra. Katil kim oynayacaktık? İçeriğimize söz vermeliyiz.
Birbirimize söylüyoruz değil mi hangi şey olduğumuzu?
Yalan söyleyebilirsin.
Abiminkini sen bana söylesene. Abimin dediğini sen duyuyorsundur.
Bak sen, ben mesela şu anda masumum.
Masum.
Tamam. Sen masumsun. Evet ben onun farkındayım ama hani yalan da söyleyebilirsin. Mesela katil geldim masumum diyebilirsin ya da şerif geldim diyebilirsin.
Abim sana sormuş nesin diye.
Masumum. Aa! Öldüm.
Kim kim?
Ya yeni, yeni tura geçiyoruz. Oyun bitti şu anda.
Oy nasıl bir şey? Beni ölmedi.
Evet işte. Katili öldürdü şerif.
Beni öldürmedi ama.
Seni öldürmedi. Onun ben de farkındayım. Katil herkesi öldürürse kazanıyor işte. Sen öldürmediğin için kazandın şu anda.
Ha, siz şu an katil kimdesiniz değil mi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Tepelerde mi dolaşıyorsun?
Evet. Oğlum bir de çok güzel saklanma yeri buldum ya ama yanlışlıkla. Ay sıçtım ana. Hmm. Masumum. Allah Allah. Allah Allah. Saklansam görürler. Şöyle bir bakayım da. Bakalım. Sandık var. Oo, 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 oo. Lan bu adam kim? Manyak adam. Bırak benim. Burada bir adam var. Pek tekin durmuyor. Dedektifin yayı nerede? Ya yay alındı. Yayı almışlar.
Ya öldürdüm! Hayır!
Lan tamam öldün de yaşıyorsun.
Ya ben de katildim katil.
Ne? Lan!
Evet ka- katildim.
Katilmiş lan Bade.
Ben katildim.
Oe. Katilmiş.
<laughs>
Ya bizi öldürseydi? O zaman ne yapacaktık? Rol masum. Allah Allah. Allahümme ya Rab. Ya bak altınıma çöktü. Altınıma çöktü.
Bir kişiyi öldürdüm ama en azından.
Aferin yavruma.
Hem de anime kızıydı.
Ne? Peki bunu bir şey söylemedim. Bunu niye detaylı belirtiyorsun peki?
Çünkü anime kızlarını seviyorum.
Çok şüpheli bir şekilde söyledim bunu, korkuyorum.
Ya burası ne kadar karışık. Ben aşağı inmek istiyorum.
Hız verdi, hız verdi, hız verdi.
Buranın aşağısı falan yok mu?
Hız verdi. Hız verdi. Koşuyorum, koşuyorum. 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 Koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum. Geldim bir tane buraya. Ne verdi? Bakayım, bakayım, bakayım. Oh, görünmezlik. I'm not right there, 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 I'm not. I am not right there, I'm not right there, I'm not right there, I'm not right there, I'm not.
Ya niye benden öldüm? Kimin olduğunu söyleyeyim mi size?
Kim olduğunu söyle, evet. Ama pantolonunun rengini söyleyebilirsin.
Bak şu an katili takip ediyorum. Bak bu kim?
Bulantı geldi.
Bak sana nasıl yerini söyleyebilirim ki?
Katilin pantolonunun rengini söyle.
Arka, bak kahverengi bir pantolonu var. Arkasında C B yazıyor.
Gördüm, katil tam üzerime geliyordu, Allah'ım korktum. Hızlı ölüyordum.
Kahverengi pantolonun arkasında C B yazıyor.
Tamam tamam. Teşekkür ederim bana bunu dediğin için.
Bak, herkes öldürüyor ya. Kazanacak bu.
Poşet.
Bak bir kişiyi daha öldürdü. Sen misin lan o?
Öldüm.
Öldün mü? Yazık, daha az önce öldün.
Ee,
Abime söylesene, kahverengi pantolonu C B yazıyor üstünde. Dikkatli olsun. O ölmüş mü?
Kayra kazandı.
Aa, abim kahraman.
Evet.
Başka zaman olsa gidip yayı almaz, şimdi de gidip yayı almış.
Başka ne zaman gördün de Kayra'yı acaba böyle diyorsun?
Hani ben abimi izliyorum ya. Normalde.
Allah'ım yaz tatilini getiren adamın ben alnından öpeyim hemen.
Ne?
Rol masum. Allah Allah, neden acaba?
Az önce katillik şansım.
Şuraya şey yapsın. Kık kık kık. Şalterdir olabilir mi? Keşke olmasa.
Katiller versus insanlar.
Katiller insan olmuyor mu?
Ne haber?
Poşet. Oğlum ya yayı aldı bir gerizekalı, hala öldürmüyor şunu.
Ay, evet! Elinde bıçakla geliyor, ben hala dibine koşuyorum. Hayır ya.
Dut gel bakayım buraya. Dut musun sen? Ben Dut'u çok severim biliyor musun? Niye ismini öyle bir şey koydun?
Çünkü çok sevdiğim bir YouTuber'ın ismi buydu.
Ne?
Ve beni asla bulamazsın.
Yay nerede acaba? Abim ölmüş mü sen görebiliyor musun?
Bye.
Ölmemiş mi?
Bakmam lazım. Ölmemiş.
Ne yapıyoruz biz? Bizimler. Ne yapıyor? Evet. Allah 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 Allah.
Şu anda geziyor yani.
Sen kimsin lan? Çocuk oyundan çıktı. Lan katil şu mor pantolonlu.
Allah Allah.
Gel lan buraya, beni öldüren.
Helal lan Gayra.
Ha? Abim yine kahraman.
Ege Yagiz. Kim oğlum? Ege Yagiz. Hadi gel. Korkuyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Olmadan niye zıplamıyorum ki? Oh shit.
Ya niye olmuyor? Niye uçağa binemiyorum ya?
C S bir haritasına denk geldim sanki Allah'ım ya. Bu nasıl bir harita ya?
Gidiyorum ben buradan.
Buradan şey. Ya şey. Tahtaların üstüne çıkmayı deneyeyim bakayım. Şuradan şöyle. Aa çıkamıyormuş lan bunların üzerine. Buraya gelsem. Ha, burası güzel. Hı. Buraya.
Ben niye oraya gidemiyorum?
Aa!
Hayır, hayır.
Bade bir kez daha bağırırsan.
Bir şey demiyorum bu konu hakkında. Oha, katil şansı yüzde bir, dedektif şansı da yüzde bir. Bu nasıl bir şans?
Ne ayak hocam?
Çok masumum ya. Çok sıkıcı masum.
Allah Allah, masum çıktım, neden acaba?
Öldürdüm seni.
Bir dakika.
Öl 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 öl.
Bade katil!
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bade katil!
Gel lan buraya. Öldüreceğim seni.
Bade katil! Bade katil!
Gel.
Bade katil!
Öl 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 öl. Ben.
Aa! Bade katil, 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 Bade katil.
Ne haber lan?
Aa! O katil! Lan! Yalancı pi. Aha dedektif o, dedektif o.
Öldü.
Öldürürse.
Öldü.
Okey.
Oho.
Tırnağımı kırdım ya. Diyoruz dedektif yayını bulmaya.
Dedektif yayını görüyorum şu anda. Oh shit. Helal olsun.
Katil, uf katil, uf. Ya masum niye ya? Niye masum ya?
Oo, kimse beni öldüremez.
Katil kimse onun. Niye bu kapılar açılmıyor mesela? Kapı koyuyorsunuz, niye açılmıyor? Ha? Geliyor. Ay öldüm ya. Katil geliyor.
Bade bağırma. Çok komik. Umarım ölmem, dışarı çıktım. Katil o mu lan?
Niye böyle var benim ya?
Hayır. Katil olmak çok korktum.
Gıcık var ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Katil o? Katil o.
Oha ben buranın üstüne çıktım yalnız. Göklerde. Lan buranın etrafında deniz var biliyor musun? Ben yukarıdayım. Yar olmadı bana.
Abimi izleyeceğim. Aa, sen de abimin yanındasın ya lan.
Evet. Aa!
Abi sen bu musun? Evet, bu abim. Merhaba.
Abin seni duydu şu anda. <laughs> Neyse.
Abi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Abi canım abi.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Canım abi. Geliyorum. Geliyorum abi. Geliyorum abi. Benim benim. Abi şu abini
Shut the fuck up.